Selamun aleyküm gençler. Bugün Eskişehir'deyim. Yine arka plan farklı ve YouTube videosu geliyor, evet. Şu an apartımdayım aslında. Solumda kimse kullanmıyor diye buraya çöktüm denilebilir. Neyse. Yine farklı bir arka plan olması sizin işinize gelir bence. Öncelikle duyurularım. Instagram'ımı buraya bırakıyorum. Ha, altmış bin falanız, artık yüz bin olalım diyorum. Sizce de öyle değil mi? Sizleri çok seviyorum bu arada ve sizi çok özlemişim. Sinop'a gidince de yine çok güzel videolar çekeceğim. Burayı da oldukça kullanmak istiyorum çünkü gerçekten salon mükemmel ve üzerimdekiyle çok uyumlu şu an. O yüzden kullanalım diyorum. Bugünkü videomun konusu ne peki? TikTok'tan ne kadar para kazanıyorum? Bunu hepiniz merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Özellikle beni TikTok'tan tanıyıp YouTube'a gelen küçük de olsa bir kitle var. Daha fazla da gelsin isterim. Buradaki videolarımı da görsün isterim insanlar. Zaten ben daha önce TikTok'tan önce YouTube kullanıcısıydım. Daha bayağı senelerdir YouTube kullanıyorum. Ee, ama TikTok'a sekiz aydır uğraşıyorum ve büyük bir kitleye ulaştım. Hepsinin sayenizde çok teşekkür ederim. bir virgül iki milyonuz. Aslında bir virgül üç milyon olmamıza çok çok az kaldı ayrıca. Bu kadar hızlı arttığımız için de çok teşekkür ederim. Bugün gerçekten sizlerle istatistiklerimi gösterip veya şeyimi gösterip, yani ne kadar kazandığımı gösterip bütün her şeyi açıkça açıklayacağım size. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Şöyle bir zıplayalım. TikTok'tan nasıl para kazanılır? TikTok'tan canlı yayınlardan para kazanılıyor arkadaşlar. Sadece canlı yayınlardan kazanılıyor. Yani TikTok'un belli bir izlenmeye belli bir para vermesi yok. Yani YouTube gibi değil. Bazı siteleri görüyorum, hani yapıyorlar, izlenme başına şu kadar kazanıyor falan, hatta edit yapanları görüyorum, öyle şeyler yapıyorlar. İzlenmeden falan para kazanmıyoruz, öncelikle bunu söyleyeyim. Sadece canlı yayından atılan hediyelerden para kazanıyoruz ve TikToker'dan TikToker'a değişir. Ben mesela daha önce hiç spor araba almadım ve spor araba otuz bin jeton olması lazım. Az takipçili bir insan da alabilir, çok takipçili bir insan da alabilir. O yüzden bu kazançlar çok değişiyor. Yani ben çıkıp diyemem ki bu, bu kişi aylık bu kadar kazanıyor diyemem veya bu az takipçili olan az kazanır diyemem. Ama yüksek ihtimalle takipçisi fazla olan daha fazla kazanıyor gibi olabilir. Ben çok canlı yayın açmadığım için öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Çok fazla canlı yayın açmıyorum. Nedense ya çok fazla vakit bulamıyorum ona diyebiliriz şu anlık ama yazın çok açacağıma emin olabilirsiniz. Çok istiyorsunuz çünkü. O yüzden benim kazancım daha düşük ve onu da size göstereceğim. Bir kere para çektim bu arada. Sadece bir kere para çektim. Onu da çektiğimi buraya koyacağım. Ne kadar çektiğim falan her şeyi size doğru düzgün açıklayacağım. O da neden az bir miktarken çektim. Para gerçekten çekilebiliyor mu onu test etmek amacıyla çektim aslında. Nasıl para çekiliyor falan bilmediğim için meraktan çektim bir meblağ. Şimdi biriktiriyorum. Herhalde bin dolar olursa çekerim diye düşünüyorum. Gerçekten videoya geçelim artık. Buraya koyuyorum. Benim TikTok'tan ilk çektiğim ücret altmış dolardı ve o sırada dolar altı liraydı. altı lira gibi bir şeydi. altı liranın üstünde çok fazla değildi diye hatırlıyorum. Yani oradan üç yüz altmış lira gelmiş oldu. Aylar öncesinde çektiğim bir meblağydı. Şu anda da şu an hesabımda güncel olarak ki e, bu videodan sonra bir tane daha canlı yayın açacağım. Onu bilmiyorum ama ne olur ne olmaz. Ondan önceki kazancımı açıklıyorum. Bugün de ayın on, on Haziran olması lazım. Aynen on Haziran bugün.
Ee, ve burada defterim var, oradan bakacağım. Size söylüyorum, dört yüz seksen dolar kazanmış oluyorum toplam. Ama dediğim gibi altmış dolarını altı ile çarptığımız için üç yüz altmış lira oluyor. Buradan okuyacağım bir süre, o yüzden burada hesap kitap yapmıştım çünkü. dört yüz yirmi dolar da şu an hesabımda olan jetona e, tekabül eden fiyat. Zaten burada da yazıyor gördüğünüz üzere. Bu da altı virgül sekiz ile çarpıyorum şu an güncel. Ortalama altı virgül yedi ile falan çarpılabilir. Çünkü ortalamasını alıyor bu arada doların. Mesela o zaman dolar, ben şu an dolar altı virgül sekiz ama ben e, o zaman olduğunda altı virgül iki iken yedi, yedi virgül yirmi oldu biliyorsunuz. Onların arasında bir ortalama alarak e, doların bazını belirliyor, fiyatını belirliyor. Ve ben yine de yüksekten hesapladım. altı, şu an altı virgül sekiz, yine de öyle hesapladım size fazla <laughs> gözüksün diye. altı virgül sekiz ile dört yüz yirmi doları çarpınca iki bin sekiz yüz lira ediyor. Benim şu andaki hesabımda iki bin sekiz yüz lira var. Bir de aldığım üç yüz altmış lira vardı. Yani toplam üç bin yüz altmış lira var. Tabii bu üç bin yüz altmış liranın bir de çekmek için de bir ayrı aldığı bir ücret var. Çok fazla değil, hatırlamıyorum. dört dolar falan ama öyle bir şey var. Bir yirmi beş lirasını falan oradan kesiyorlar her e, çekişimizde. Yani ben üç yüz altmış dolar çekmişim ama üç yüz altmış lira olarak sanırım gelmedi, bilmiyorum. Onu da ko- koyuyorum zaten buraya. Bakarsınız, siz incelersiniz. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Canlı yayında büyük hediyelerden olan yat bana daha yeni geldi. Mesela ilk defa yatımı e, doğum günümden bir gün önce bir canlı yayın açmıştım. yirmi sekiz Mayıs'ta. O zaman gelmişti. İkinci yatım aynen yirmi dokuz Mayıs'ta geldi yanlış hatırlamıyorsam. Veya o gün iki yat mı gelmişti? Hatırlamıyorum bak, gerçekten böyle aklım karışabilir. Ya iki ya da üç yat aldım toplamda. Yani çok büyük hediye de almadığım için bunu açıklamak istiyorum. Zaten TikTok'ta hediyelerin büyük bir kısmını, yani siz mesela spor arabayı üç bin liraya falan alırken TikTok kullanıcılarına geçiş fiyatı, yani geliş fiyatı bize bin lira falan oluyor. Bunlarla ilgili de bilgi sahibi olmanızı istiyorum. Yani öyle çok uçuk fiyatlar kazanmıyoruz. Belki kazananlar vardır, bilmiyorum. Canlı yayın hediyelerinden para kazanan, hani sürekli spor araba gelenleri görüyorum. Onlar belki gerçekten güzel bir meblağ kazanıyor olabilir. Ama şöyle düşünelim. Benim ne kadarmış kazancım? üç bin yüz altmış lira. üç bin yüz altmış lira sekiz ayda kazandığım fiyat. Yani o kadar hani düşündüğünüz gibi uçuk bir şey kazanmamışım. Bir de reklamlardan kazandığımız ücretler var. Her TikTok kullanıcısı reklamlardan farklı ücret talep eder. Ee, bazen zaten reklamları fark ediyorsunuz. Ben çok bariz reklamı gözünüzün önüne sokmuyorum ve vereceğim reklamları zaten inceliyorum. Özellikle hani böyle işinize yarar reklamları almaya çalışıyorum zaten. Böyle uçuk reklamlar falan almıyorum. Çok da reklam görmüyorsunuzdur zaten hesabımda. Çok reklam gelmiyor. Yani çok reklam yüklemiyorum.
O yüzden TikTok'tan ultra bir kazancım yok. Gerçekten bunu size şey olarak açıkladım. Resmi olarak açıkladım. Bu videonun bir kısmını zaten TikTok'a da koyacağım ki TikTok'tan gelip bu videoyu izleyin ve hani TikTok kullanıcılarında öyle fazla bir şey kazanmadığını öğrenin. Şimdi ben de size hazır buraya gelmişken TikTok'tan nasıl bu kadar geliştim onu anlatmak istiyorum kısa bir şekilde. TikTok'ta bu kadar gelişimimin asıl sebebinin ben yeni bir konsept oluşturmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki TikTok'ta bilgi konsepti, yani eğitim konsepti diye bir konsept yoktu. Bilgi veren biri insan yoktu. Öncelikle şarkıların üstüne e, videoları ekleyerek mesaj geliyordu, oraya baktım. İlk önce şarkıların üzerine bilgi ekleyerek çektim bu videolarımı. Daha sonra sesli olarak anlatmaya başladım. Bundan da önce komedi videoları çekiyordum. Hani ben sürekli kendimi değiştirdim ve farklı konseptlere kendimi ayarladım. O yüzden de kitlemi de e, takipçilerimi de hem mutlu ettim hem de canlı tuttuğumu düşünüyorum. Yani olduğum yerde saymadım, hep farklı şeyler denedim. Ve sürekli kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum bu konuda. Video çekiş açılarım, ışık bile farklı. İlk videolarımı inerseniz kullandığım efektler farklı. Gerçekten ilk videolarımı gittiğimde diyorum ki bu efektleri nasıl eklemişim? Bu ışığa bu efekt mi olur falan. Her şeyi bir zaman sonra öğrenebiliyorsunuz. Özellikle yazılar ekleme, saniyelerini düzenleme gibi. İlk başta yüklediğim videolarda bazılarını siliyordum hatta. Hani bu izlenmedi falan oluyordum. Ama şu an bile şöyle bir şey oluyor. Ben videoyu atıyorum mesela akşam, kendi takipçi sayıma göre söylüyorum. Bazıları der, benim için de öyleydi. Mesela üç bin beğeni gelince Allah'ım şükürler olsun falan oluyordum. Çok mutlu oluyordum. Ama şu an öyle değil. Çünkü takipçim bir milyon iki yüz binken bekliyorsun ki işte ise video beş yüz bin üzerinde izlensin. Doğal olarak yani kitleye göre e, izlenme olmasını bekliyorsun tabii ki. iki yüz üç yüz bin izlenme gelince ben üzülüyorum açıkçası. Ve hani o videoyu silsem mi falan diye düşünüyorum. Bu sıralar özellikle böyle şeyler oldu. Neden bilmiyorum. Akşam attığımda bakıyorum iki yüz üç yüz bin izlenmiş video. Ama sabah bir kalkıyorum video dokuz yüz bin olmuş. bir milyona az kalmış. Mesela bu sabah da öyle oldu. Akşam uyurken baktığımda iki yüz elli bin falandı video. Piercinglerle alakalı bir video çekmiştim. İsterseniz buraya da bir tane çekebilirim. Birkaç tane piercingim var. Piercinglerle alakalı çok bilgiliyim. Hatta birkaç tane daha yapmayı düşünüyorum. İşte bununla ilgili bir video çekmiştim ve dokuz yüz bini geçmiş, bir milyon olmak üzere zaten şu an. O yüzden yüklediğiniz videoları belki sonradan izlenebilir diye silmeyin. Bu benim yaptığım en büyük hatalardan biri olabilir ilk başladığım zamanlara dair söyleyeceğim size. Sonra her gün düzenli video attım. Mesela arkadaşlarım sıkılmıyor musun? Ben diyordum ki mesela arkadaşlarımla buluşacağız dışarı ama benim bir eve uğramam lazım. iki üç video çekeceğim falan diyordum. Yani hiç değilse iki üç video çekecek kadar kendime zaman ayırıyordum. Maksimum bir saatimi alıyordu iki üç video hazırlamak zaten. Konularını hazırladıysam eğer, yani ne anlatacağımı hazırladıysam eğer iki üç saatimi alıyordu. Ay iki üç saat diyorum. Bir saatimi alıyordu videoyu çekmek. Gerçekten yılmayıp pes etmediğiniz zaman her şey olur. Benim zamanımda YouTube kanalım vardı. Yani YouTube hala var şu an konuştuğum. YouTube kanalımda çok dalga geçen oldu, beni çok eleştiren oldu. Keza eminim TikTok'ta da öyledir. Sadece bir kişiyle karşılaştım bunu yapan. O da umurumda olmayan bir karakter olduğu için, karakter demesek de olur, ee, insan olduğu için. Çok um, çok gerçekten her şey değildi. Beni etkileyebilecek bir insan değildi ki bu kadar çok şey yaşadıktan sonra da kimse beni etkileyemezdi zaten.
Çok hızlı arttım. Allah'ıma şükürler olsun. Çok güzel izlenme sayılarına, işte takipçi sayısına ulaştım ve hedeflediğim yerde olduğumu düşünüyorum. YouTube'da da çok ilerlemek istiyorum. Hepsi inşallah hepimizin sayesinde, yani birlik beraberlik içerisinde olduğumuz zaman her şey olabileceğine inanıyorum. YouTube'a artık çok video atacağım. Zaten biliyorsunuz ben yaz aylarında daha aktifim. Her zaman öyle olmuşumdur. Eğer benim old takip, eski takipçilerimdenseniz yaz aylarında her gün video çektiğim falan oluyordu. Her gün video attığım zamanlar oluyordu. Geçen sene de öyleydi. Ben hep yazın daha aktif olan bir YouTube kullanıcısıydım. Yine bu yıl öyle oldu. Umarım yine böyle olur. Sizleri çok seviyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa TikTok hakkında veya benim hakkımda veya her şey hakkında sorabilirsiniz. Üniversite hakkında, lise hakkında falan sorabilirsiniz. Lise videoları, üniversite videoları gelecek. Çok güzel videolar hazırlıyorum sizlere. Sizleri çok seviyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı sakın sakın unutmayın. TikTok'a da gidin, Instagram'a da gidin. Hepinizi çok seviyorum. Umarım en yakın zamanda görüşürüz. Bay bay.